Legends'a hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte ormanda Aamon karakterini oynayacağız.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Aynı zamanda ilk defa oynamış olduğum bir e, karakter olacağı için bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğim.
Hepsini ez ve
Onu göreceğim. Ee, çok lafı uzatmadan şöyle takımları hemen göstermek istiyorum sizlere.
Ben ailemin hem dükü hem de gizli silahıyım.
Karaktere çok fazla aşina olmadığımdan kaynaklı e, genelde e, Mid'e ve A D C'ye fokus atacağım.
Lider her zaman sözlerine sadıktır.
Çok tank karakterlere falan bulaşmamaya çalışacağım. Onlara düşürürsem eğer maçı garantileyeceğimizi düşünüyorum. Tabii ben bunları derken o sırada çoktan iki tane kill takım vermiş bile. Artık işimiz zor. İşimiz gerçekten zor. Ama bakalım. Devran dönebilir. Şimdi şöyle baktığım zaman Odette zaten yukarıda.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölüm.
Ama biraz hızlı olalım. Mavimizi bitirelim ama <clears throat> A D C bir fokus atalım. Şu geri çekil atayım oraya. Burası çok karıştı.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama bu yaşımda parlak bir gelecek.
Yani bizden çok kill çıkacak gibi duruyor. Takım hiç güven vermiyor. Bu bizden değil mi? Abi niye bu kadar aceleci davranıyorsunuz ki? Şimdi şu bitsin artık, hadi. Hadi hadi. Evet, şöyle bir kamuflaja bürünelim. Şöyle bir saldırı atalım. Nasıl? Yemedim. Artık misillemem bitebilir mi? Vur şunu ya Layla. Allah Allah. Ha? Tamam, biz de süper. Güzel. Orada aslında yanlışı tanka ulti atarak yaptım ama ona düşmesini istedim öteki yandan yani.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Sonuçta Belerick yani oyun sonunda canavar gibi oluyor.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Sittinsele kesilmiyor. Şimdi A D C görevimizi başarıyla tamamladıktan sonra hemen farmımıza geri dönelim.
En şanlı ailemin bile
Şöyle bir geri çekil atalım. Yani girmeyin abi, ben yokken girmeyin. Gerek yok böyle şeylere. Şu an ben de gelsem ben de bir şey yapamam oraya. Cici mesela neyi zorluyordum anlamış değilim ama bakalım. Bir Odette'i düşürmek istiyorum ya.
ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Böyle bir turcuk almak istiyorum onu. Gerçekten. Hatta hemen şöyle bir gidelim mi oraya?
Hadi ya. Ha? Uğraştırma bizi. Ama Jul bizi keser ya. Bak bak bırakmıyor da beni. Kaçabilir miyim? Teşekkürler Jul. Buraya girersem yemez. Şunu hızlıca alayım artık ya. Hadi. Tamam, şu ortaya atalım bir şeyler. Aa, misilleme açtı. Kaç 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 kaç. Hadi bırak bırak beni bırak. Badang. Aferin Badang. Aferin. Aferin. Şu aşağı git, şurayı kes ya. İlerlet abi. İlk itemimize çıkmak üzere bu arada.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Bir mavi yapalım. Tekrar bir Hanabi'yi keselim bari. Yapacak bir şey yok. Biz onlardan devam edelim. Hiç Badang, <clears throat> Beliri falan
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz.
zorlamamın bir esprisi şu an için yok.
Saygınlık bile.
Takım sağ olsun onları çok hızlı bir şekilde güçlendirdiği için bize vakit kaybından başka hiçbir şey olmayacaktır. Bir bot almak istiyorum bu arada hızlıca hareket edebilmek için. Şöyle yapalım.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Layla bir geri çeksin abi. Beni bekle bakayım ben. Hadi abi hadi. Punch kullanmak istemiyorum sana. Tamam. Şöyle hasarımızı arttıralım mı?
Her şeyin ötesinde biz Hepsley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Şöyle kalsak mesela. Var mı bir görüş? Bu A D C nereye kaçtı? Yani. Base mi attı acaba can azdı diye? Neyse işimize gelir. Çok önemli değil. Vur. Yık abi. Yık yık yık. Sen orayı topla, ben orayı toplayayım. Hemen şöyle ne yapalım biliyor musun? Şey de vuralım ya. Geldiği gibi giderler demiş Atatürk. Aynen öyle de oldu.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Şöyle ortayı dürtebilir miyim? Şöyle yapsak. Yok, Belerick bizi dürter. Gel yere. Ya Belerick hiç bulaşmayın ya. Şuna baksana, çok korkutucu duruyor.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Çip attın da benim multim multim hiçbir şeyim yok oğlum ya. Oğlum ne? Niye geldim ki ben buraya ya? Neyse. Şu kaplumbağayı alın bari. Herifin ultisi de yoktu zaten. Güzel. Güzel. Şaşırtıyorsunuz beni. Alın abi. Hepiniz hazır buradasınız. Bak bak bak. Bizim takım neler yapıyor ya. Vay vay vay. Ellerine sağlık. O zaman kaplumbağayı almak bize düştü. Girdim oraya, yok. Yanından geçti sadece.
İnsanlar beni anlaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Hadi pen neyse pençeyi kaplumbağada kullanırız. Ne olur ne olmaz. Biraz hızlanmak lazım hadi. Aman hadi. Niye bu kadar yavaşsın?
Ailemin üzerindeki laneti kırmak tek gayem.
Ha, şu kaplumbağayı alalım. Takımımıza şifa olsun. Yani... Yok yok ben gelmeyeyim kardeşim. Ben şu an gelmeyeyim. Ya sen de bırak be abi. Bırak be. Bırak vallahi bırak beni ya.
Nihayet içim hafifledi.
Badank. Gerçekten istiyorsun ki sana fokus atayım. Yani oyun boyu. Abi şuraya toplanın ya. Şu ciciye bir yardım edin. Takım birbirini görsün lütfen.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Kaplumbağayı da kaybettik zaten. Tadım kaçtı. Neyse gideyim de Odette falan keseyim. Evet ama beklemeniz lazım ya.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Ben ne zaman Odette'i kesmeye niyetlensem takım Odette'e kill veriyor. Evet. Şöyle yapacağım bir dakika. Benim güçlenmem lazım. Fark atmam lazım yani. Hasar. Hemen hemen hızlı hızlı hızlı. Hemen abi. Tamam. Şimdi kim var? Belir'e atmayacağım. Belir'i sadece dürtme dürterim belki. Ya da atayım ya. Gel gel. Ben çok kaşındım gel gel gel. Sen bir git abi.
Sonunda bu da gerçekleşti.
Sen bir git. Takım zaten onun korkusunu diğerlerine dalamıyor. O yüzden ben ona ulti atarak çok da yanlış yaptığımı düşünmüyorum. Ama şu anda Hanabi'yi benim kesinlikle bir kere daha düşürmem şart. Yani bir Hanabi bir Odette. Doğduğum gibi yani o onları alırsam ne mutlu bana.
Her şeyin ötesinde bir Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Şöyle yapacağım.
Ben yeraltı dünyasına bile
Geldi yine bizimki ya. Ananı kaç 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 kaç. Kaç kaç. Geri kaç. Sıkıntı abi. Lütfen ölür müsün? Lütfen. Gerçekten. Tamam, teşekkür ederim. Hemen şöyle. Maksimum büyü gücü çıkalım da. Hemen. Evet. Belirik gördüm seni ama Jul de var. Sıkıntı olabilir benim için. Ki olacaktı zaten.
Ben ailemin hem dükü
Ne diyorsun sen be? Odette'e yakalandık tabii orada, tatlı olmadı. Şurayı hemen açsınlar bari. Hızlı hızlı. Layla nerede? Yeni doğdu. Ama açarsınız.
Evet, bundan sonra ne çıkarız? Adalet çıkılır da. Sağlam bir şey çıkmamız lazım böyle. Aslında tanklar için. Şifa etkilerini azaltır diyor değil mi? Ekstra büyü verir. Cerçurt. Bu da olabilir.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama Gusion'da parlak bir gelecek görüyorum.
O da olabilir. Neyse bir farm dönelim de. Yapacağımız şeye karar veririz.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
Bir, bir şey açsa, portal açsa bana oraya anında fokus atılır bu arada dedim ve geldik. Bilmiyorum kim düşürdüm ama ama bilerek gitti, güzel. Güzel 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 tatlı oldu iş. Hemen şuradan uzaklaşayım ben. Şuraya hızlı hızlı keserek. Badang var. Badang'ı da düşürmek istiyorum bir kere. Kinlendim ona.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanamam. Saygınlık.
Hemen şöyle şurayı toplayalım. Şunu da alalım. Ne alırsak kârımıza. Tamam. Güzel.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Şimdiki. Üste bir gidelim bakalım. Üste bir karmaşa var. Değil mi? Evet. Şöyle şey yapsak mesela şöyle.
Duygu şimdi!
Hadi be. Hanabi bir canım var be. Ha öldü. Helal Layla. Helal lan sana. Helal. Gerçekten oynadı yani bu maçta. Hakkını verdi yani. Layla feed deseydi zaten benim için durum daha kötü olacaktı. Ama adam gerçekten en iyi oynanabilecek şekilde oynadı bu maç, hakkını verdi. Tabii diğer takım arkadaşları da o şekilde ama Layla'dan genelde böyle üstün performans falan beklemeyiz maçlarda. Ama bizimkisi bu sefer şaşırttı. Allah razı olsun.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Hadi bakalım. Şu kırmızıyı alalım bari geçerken. Bitmez zaten de. Şöyle benim bekleteyim oraya da çok fazla darlamasın oraya. Lord. Aslında Lord bir T F'si yapılır. Lord'la birlikte hareket edilip maç bitirilebilir aslında. Çok da fazla uzatmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Hemen zaten girecekler herhalde oraya. Bir de ben gideyim yanlarına hemen.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Şöyle şurayı itelim diyecektim ki gitti zaten. Bu Odette'i mi zorluyor? Ya bırak Odette'i, bırak. Lan. Lan benim Layla'yı düşürdü ya. Şerefsiz. Kaç kaç kaç. Arkana bile bakma olur mu? Kaç.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
<laughs> Layla dalga geçiyor onunla.
Aslında burada tam Layla olacaktı ya. Of. Bu maçı ısrarla niye uzatıyorlar ben onu anlamıyorum ya. Şimdi ne çıksak ne çıksak. Adalet mi çıksak? Hız kalkan. Şundan çıkalım ya. Ekstra sekiz hasar falan versin. Dilek feneri diyor. Ekstra yüzde sekiz veriyor. Yani bizim e, diğer karakterlerde kullanmış olduğumuz canavar, e, canavar avcısı tank katili görevi görüyordur diye düşünerekten aldım bu arada.
Lider her zaman sözlerine sadıktır.
Ee, bizim mavi zaten bizim takım arkadaşları bana bırakmıyor. Allah razı olsun. Yani yormuyorlar benim. Benim yerimi alıyorlar. <laughs> Şöyle yapacağım ya. Lord'u da karşılamak gerekiyor bu arada.
Her şeyin olduğu biz liderinin olmayı hak ettiği yer.
Ama hadi geleyim hadi. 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 Mutlu oldunuz mu? Geldim. Bitirebilir miyiz ki? Gerçi Lord oradan akıyor ama. Bak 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 sen ne yapıyorsun ya?
Ailenin lideri
Hadi canım ya.
tek.
Badank daha neler. Neyse bitirdik. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz, keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.